Merhaba, Araç Muayene Asım Kaya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere emniyet kemerlerinden bahsedeceğim. Muayeneye gelirken emniyet kemerlerinizi muayene geldiğiniz zaman emniyet kemerlerini ön, arka ne kadar varsa hepsini yerine bağlamanız gerekmektedir. Şimdi şöyle bir raporumuz var. Bak bugün bir arkadaş kaldı. Size göstermek istiyorum raporu. Buyurun. Bak şimdi ağır kusur. Neyi var? Arka kemer kilitleri yok, kullanılamaz durumda. Bu arkadaş bundan kaldı. Bugünün tarihi gösterebilirim şöyle size. Bugünün tarihi bak. 12.30.2021. Ve bundan kaldı. Bunun için ne yapması gerekiyor? Şimdi bunun tamirini yapıyoruz. Bundan sonra randevusunu alacağız. Tekrar girecek, çıkacak. Başka bir kusur yok zaten. Ağır kusur sadece bir tane. Hafif kusurlardan bahsedelim biraz. Bak motor numarası okunmuyor. Hafif kusur. Motorda yağ kaçakları var. Hafif kusur. Şanzımanda yağ kaçakları var. Hafif kusur. Servis freni, fren pedal lastiği yıpranmış. Hafif kusur. Hiç olmazsa kalır ondan da. El freni kolu çekme boşluğu çok düşük demiş. Sinyal lambaların rengi solmuş. Hepten beyaza dönük olsa bundan da kalır. Bu da ağır kusur olur. Akü sabitleme bağlantısı yetersiz. Kısa yüzmeli far, yükseklik ayarı bir tanesi çalışmıyor. Başka bir şeysi yok bunun. Gördüğünüz gibi fren değerlerinden bahsedeyim ben sizlere. Aks demiş. Bak arka fren 197, 175. 107'ye 111. Yani değer %30'dan büyük değil. %30'dan büyük olsa frenden de kalır. Bugünkü kusurumuz el freniyle kemerle alakalıydı. Kemeri de size söyledim. Onun için arabamız neymiş? Fiat Albea. Onun için bütün araçlarda, sadece Fiat Albea değil, bütün araçlarda yani kemer, araç kaç kişilikse o kadar kemeri vardır. Eğer kemerler eksikse muayene kalır veya çalışmıyorsa yine kalır. Bu arkadaşın makaralı kemeri vardı. Göstereyim size şöyle. Makaralı kemer. Şu makara çalışmıyordu. Çalışmadığı için böyle kaldı muayeneden. Şimdi işte yenisini takıyoruz ve muayeneye girecek arkadaş. Geçecek bu şekilde.